Sol kanada baktı Hakan. Çok iyi pas Hakan. Nefis kontrol Kenan. Kenan nefis geçti.
Oo, vur.
Kenan,
Gol. Müthiş gol.
Kenan Yıldız.
Müthiş bir gol daha Kenan'dan.
Işıl ışıl parlayan Kenan Yıldız.
Bravo Kenan. Bravo Kenan Yıldız.
Harikasın Kenan.
Tebrik ederim. Çok güzel bir gol.
Mükemmel gol.
56. dakikaya gelen Kenan.
Del Piero golü Kenan Yıldız'dan.
Del Piero. Alessandro Del Piero Togo.
Hakan'dan enfes pas.
Yeni nesil çoğu bilmez yine.
Kenan'dan nefis kontrol.
Çok efsane bir futbolcuydu. Güzel pas kanada doğru.
Mükemmel plase.
Orada Hakan mı verdi pası? Bakayım abi.
Ayağına sağlık Kenan.
Hakan'ın pası offside var mı yok mu belli değil.
Offside yok bu açıdan.
O hemen spikerin yok dediğine bakma.
Kontrol. Çalım.
Güzel çalım. Tam yine sağ köşeye doğru.
Plase. Kenan Yıldız.
Kalecinin soluna yine güzel bir vuruş.
Bu akşam Sofya semalarında en parlak parlayan yıldız bizim oyuncumuz.
Ayağın içinde. Bravo Kenan. Güzel.
Kenan Yıldız dublesini yapıyor.
Tam ayağın içine köşeye.
4-1.
Hakan'dan da güzel pas. Hakan Çalhanoğlu bugün iyi oynuyor. Hakkını vermek lazım. Arda, Hakan, Kenan.
Ömer abi kontrol, pas, son vuruş.
Öv, öv, öv.
Kontrol yapılıyor bu arada.
Bakalım.
Ama yani çok belliydi.
Gol verildi abi. Evet abi, Bulgaristan 1, Türkiye 4. İzlemeye devam ediyoruz.
Kirilov.